Evet. Hepsini kestik faturaların. Başlayalım. Daire yedi Özkan Bey. Kaç bekliyorsunuz Özkan Bey? Vallahi bilmiyorum ki bu ay hiç öyle... altı yüz. Özkan Bey buyurun. altı yüz. O altı yüz iyi ya, altı yüz vallahi ben bu ay hiç beklemiyorum. Salladım bayağı, iyiymiş, iyi geldi. Evet, daire sekiz Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyorsun? Öyle çok yüksek beklemiyorum, düşük gelir. Düşük bin dört yüz düşük. Düşük bin dört yüz. Nasıl bin dört yüz ya? bin dört yüz değildir abi. Niye öyle bir şey? Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum. Bak daire üç Merve Hanım. Merve al kızım elli üç lira. Aferin. Ne? Ama ya elli üç, üç lira nereden yazdınız? Ben elli bekliyordum. Ya ama elli üç ne ya? elli üç değil ya.
Merve Hanım yani bin dört yüz lira hani.
Ben elli bekliyordum ya. elli bekliyorum ben. Sen de ben aynı mıyım amcık? Daire dört Adil Bey ve daire beş Mustafa Bey.